Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda dostlar Rise Online'da Arvard sunucusundayız. Yaklaşık olarak 2 yıldır oynadığımız Arvard serüvenine ortalama bir 20 gün sonra ara vereceğiz. Arvard'da çarımız duracak. Bunu daha önce de söylemiştik. Olduğu gibi duruyor. Arvard serüvenine ilerleyen süreçte bakarız, duruma göre devam ederiz etmeyiz ama yeni sunucu geldiği zaman yeni sunucuda bomba gibi başlayacağız. Yeni sunuculardan GALİA mı MANTİS mi bunu daha seçmedim. Bunu duyuracağım dostlar. Çok soran var, sağ olun. Peşimden gelecek takipçi dostlarım çok fazla. Hangi sunucuda başlayacaksan orada oynayacağız, haber et diyen çok fazla. Bunu duyuracağım. Bir kez daha hatırlatayım. Videoya girmeden hemen bir like'ınızı, bir yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abonelikler bedava kankalarım. Like'lar hepten bedava. Şimdi bugün 05.01.2024'te yeni gelecek GALİA ve MANTİS sunucularıyla alakalı soru cevap etkinliği yapıldı. Discord üzerinden zaten Rise Online yönetimi bunu sürekli yapıyor. Ara ara yapıyor. Bu da çok iyi oluyor. En azından oyuncularla direkt birebir etkileşim oluyor. Oradan oyuncuların sorduğu sorulara cevap veriyor yönetim. Bugün sorulan sorulara verilen cevapları başlık başlık not aldım. Videonun tamamı çok uzun ve bazı yerlerinde sorun olduğu için Discord'dan kayıt aldığım için videonun ham halini atmayacağım ama Rise Online World bunu kendisi yine forumdan takip edin. Oradan paylaşacaktır. Discord'da moderatörlere sorabilirsiniz. Onlardan yine bilgi alabilirsiniz tamamını izlemek istiyorsanız. Gelelim şimdi neler söylenmiş yeni sunucularla alakalı dostlar. Yeni sunucunun sorular ışığında yönetimin verdiği, bunlar direkt yönetimin verdiği cevaplar arkadaşlar. Dinlerken Discord'dan ben not defterine kayıt aldım sırayla sorulan sorulara cevap verirken GM'ler direkt, hani tabii kısaltılmış şekilde aktaracağım, tamamen uzun uzun değil ama yani cevaplar, okuyacağım bu cevaplar birebir GM'lerin vermiş olduğu cevaplar soru cevapta. Şimdi yeni sunucuda kesin bilgiler dostlar, yani tamamıyla ne göreceğimize dair bilgiler bu hafta içinde gelecek diye söyledi. Özellikle bunu merak edenler için bunu söyleyelim. Yani önümüzdeki pazartesi ve cuma arasındaki bir gün bir videoyla bunu göreceğiz artık. Bunu bekleyebiliriz. Önümüzdeki hafta net bilgileri göreceğiz. Neler olacağına dair yeni sunucularda. NFT satışı olmayacak diye söylendi yeni sunucularda dostlar. Onu soranlar vardı. Level cap yeni sunucularda en fazla sorulan sorulardan biriydi. Level hangi aralıkta başlayacak? Çünkü oyun ilk Arvard sunucusunda bizim tecrübelerimizde 65, 75 ve 85 olarak ilerlemişti. Şimdi yeni gelecek sunucularda level cap 75 olarak başlayacağı söylendi dostlar. Kesin bilgi, yani direkt Tarkan Bey'in Sunrise'ın ilettiği bilgi bu soru cevapta. Level cap 75 olarak açılıyor. Bunu bir kez daha söyleyeyim. Yani direkt açıldığı anda GALİA ve MANTİS sunucularında 75 seviyeye kadar ulaşabileceksiniz dostlar. İlk olarak bunu söyleyebiliriz. Pusu çok fazla soran var. Pus itemlerinde bir değişiklik. İşte Tokenle alınan veyahut da Rise Cash'le alınan bunlarda bir değişiklik olacak olmayacak gibi sorulan sorulara da PUS aynı kalacak dendi. Bu da bir fact Volkan Bey'in cevabıydı yanlış değilsem. Bu da yani herhangi bir değişiklik olmayacağı söylendi. PUS'un ilave olarak, PUS'ta bir değişiklik olup olmayacağına ilave olarak notlarım arasında sonlara doğru bu yanlış değilsem ama cash fiyatlarında çok soranlar vardı. Cash fiyatlarında da herhangi bir değişiklik olmayacak dostlar. Yani bir zam yok. Hani yeni yıla geldik, cash fiyatları artar mı düşüncesinde olanlar vardı. Böyle de bir artış olmayacak. Onu söyleyelim. Videoda, duyuru yapılan videoda, yeni sunucular açılacağını duyurulan videoda bir uçan binek görülmüştü. Bunu soran takipçiler olmuş ve buna da yine söylenen cevap uçan binekler gelebilecek deniyor dostlar. Tabii ki de tarihi yok ama yani oyun içinde yeni sunucularda veyahut da artık Arvard'da da uçan binekleri görebileceğiz. Ama süreç ne zaman olur onu bilemiyoruz. X ve farm slotları ayrılacak diye bir söylem oldu. Bu da bakıldığı zaman çok iyi bir şey. X kasanlar KS ile uğraşmaz. Farm kasanlar kendi başına sadece farm ile uğraşır gibi bir durum ortaya çıkacak. Yani hem X kasana hem de farm yapana yarayacak bir sistem olacağını düşünüyorum dostlar. X ve farm slotlarının ayrılacağına dair söylemde oldu. Onu da söyleyelim dostlar. Yine X ile alakalı X ve farm slotları demişken mage'ler için de X slotları artı 70 için düzenlendi diye söylendi. Bunu soranlar da vardı. Mage'lerin artı 70'te kasması için bir düzenleme oldu mu? Zor kasıyor mage'ler 70'ten sonra diye söyleyen, soran arkadaşlar olmuş. Bunun cevabında da artı 70'ler için, mage'ler için düzenlenme olduğu yönünde dostlar. Arvard kapanacak mı? Birçok kişinin aklındaki soru bu. Arvard'ı biz 2 yıla yakındır oynuyoruz. Zaten daha evvelinden de defaatle söylemişti oyun yönetimi. Arvard nasıl ki ilk başlayan, ilk oynayan oyuncuların göz bebeği ise bizim için de bu aynı geçerli ve kapanmayacak demişti dostlar oyun yönetimi. Tekrar yine bugün üstüne basa basa söylendi. Arvard sunucusu kesinlikle kapanmayacak dendi. Arvard sunucusu oyunun ilk serverı olarak kalacak dostlar. Devamında açılan ister 3 olsun ister 10 olsun her zaman için Arvard ilk sunucumuz, ilk göz ağrımız olacak. İlerleyen yıllarda ulan ilk Arvard'da başlamıştık o zaman şu şöyleydi diye anlatacağımız anılarımızın en azından tazeleneceği sunucu olarak kalacak. Arvard'la alakalı ek not ilerleyen notlarımda var ama şunu da belirteyim. Arvard canlanır mı? Yeni sunucular geldi. Arvard'da kim kalsın? Bunu çok fazla soran var. Arvard sunucusu dostlar birleşim yaşayabilir. Bunu da söyleyelim. Ama tabii ki de hemen yarın yeni sunucu geldi, hadi hop birleştirelim değil. Arvard sunucusu yeni sunucularla birleşebilir mi diye soran bir arkadaş olmuş. Ona verilen cevapta evet birleşim olabilir. Yani bu olmayacak bir şey değil diyerekten söylendi dostlar. Onun da bilgisini verelim. Yeni Dorion geliyor dostlar. Yeni Dorion'la alakalı görsel var. Bunu ben size hemen bir göstermeye çalışayım. Evet arkadaşlar, bunlar da oyuna yeni gelecek olan görseller diyebiliriz. Yeni arayüzler diyebiliriz dostlar. Dorion olarak baktığımızda Dorion'un artık tam olarak neresi olacak bilmiyorum ama görsel Baya baya tatlı duruyor. Yine burada baktığımızda craft'la alakalı bir pencere. Craft'ın yani arayüz tamamen değişiyor zaten. Arayüz değiştiği için bütün skill barından tutun da craft'ta her şey değişecek ama baktığımızda hani paylaşılan resimler bunlar bugün. Discord'da paylaşılan resimler. Spoilerlar diyeyim bugünün verilen. Yine item upgrade kısmında upgrade yaparken göreceğimiz pencerenin değişikliğini burada da görüyoruz dostlar. Yine şöyle ki skill barımız burada hani biraz daha eski tek düze böyle yan yana dizili halinden farklı bir hal almış ve güzel olmuş. Biraz daha fantastik duruyor en azından. Yine burada genel mesaj, genel kullanacağımız menülerin yeni arayüzünü göstermişler. Burada da ilk seçim ekranındaki farklılık. İlk seçim ekranımız şu anki halinden daha daha güzel bir hale geliyor en azından görsel olarak. Arka plandaki özellikle iki ırkın birbirine böyle bir gel ulan kapışalım edasındaki bakışı. Burası da yine Dorion sanırım, burası da dışarısı galiba, kalenin dışı. Tabi hani hangi bölge olduğuna çok net bir şey şu an diyemeyeceğim ama artık bunları yeni güncelleme geldiği vakit göreceğiz. Güncelleme <clears throat> Dorion olarak değil sadece, muhtemelen ilerleyen süreçte farklı haritalarda da Death Valley'e geleceği de söylendi dostlar. Yani şu an için görsel de bu şekilde. Gördüğünüz gibi özellikle şu görsel, şu muydu pardon, şu, gel geri, şu. Yani bakıldığında çok tatlı duruyor. Görseller bu şekilde. Çok fazla görselimiz olmadığı için görseli şöyle çekelim. Devam edelim. Yeni arayüzü de söyleyelim. Yeni Dorion demiştik. Yeni arayüzü de geliyor. Bunun da resimlerini gösterdik. Craft aktif level cap'le devam edecek. Yeni sunucuda yani şu anki 40 level en son sınırı Craft'ın o şekilde devam edecek dostlarım. Craft'la alakalı dipnot. Craft'a level gelecek mi? Craft'ı 40'a dayayıp da toplamayı 40'a dayayıp da bekleyen birçok yine benim takipçim olsun veya oyun içinden arkadaşımız olsun var. Onların sorularına da cevap olacak bu. Craft'ta ilerleyen süreçte 50 level 60 level geleceğini söylediler. Onun da bilgisini verelim. Level ve görevler güncellendi mi diye soranlar oldu. Aynı şekilde devam edeceği buradaki görevlerle, yani Arvard'da bildiğimiz görevlerle devam edecek dendi dostlar. Haddar, Lunaskar, Proteanlar'da yine, yani Haddar, Lunaskar ve Protean krallıklarında diyeyim. Haddarlar da dahil buna. Boss olmayacak. Bosslar orada eskiden vardı. Sonra tamamen Death Valley'e kaydırılmıştı. Artık yani eski usul değil. Direkt Death Valley'deki bossları kesebileceksiniz. Radiant olarak arkadaşlar Arvard'da Radiant'lar gelmişti biliyorsunuz. Farmını da yapıyorlardı ama Radiant'lar ilk başta yeni sunucularda olmayacak dostlar. Diğer droplar aktif diye bilgi verildi. Yani Radiant zırhlar yeni sunucuda belli bir süreç olmayacak. Yeni etkinlikler ilk Arvard'da, sonra da Galia ve Mantis'a gelebilir diye söylendi dostlar. Aynı anda da gelebilir diyerekten söylendi. Bunun da bilgisini vereyim. Ama ilk bakışta yani Arvard eski sunucu ve level oturmuş sunucu olduğu için etkinlikler orada görebiliriz. İlk önce bunun bilgisini verelim dostlar. Arvard birleşim yaşar mı kısmında yine not almıştım, onu söylemiştik. Arvard'da birleşimin olabileceği söylendi. Level sınırı yükselir mi diye soranlar olmuş. Level sınırı şu an 85 biliyorsunuz Arvard'da. Yeni sunucuda 75 başlayacak ama Arvard için şu an son sınırı 85. Biz zindanda özellikle Svaland'da falan veyahut da Kalep'te Easy ve Hard'dan sonra giremiyoruz. Level yetmiyordu. Bunun için acaba 90, 95 cap, 100 cap gelir mi? Bu birçok kişinin kafasında soru işareti ama buna şu an bir cevap net olarak alamadık diyebilirim dostlar. Çünkü soru cevapta söylenen level sınırı aynı olacak diye söylendi. Hani buradan şu an için ileriye dönük bir spoilerımız çok yok. Level sınırı şimdilik 85 ama ilerleyen zaman ne görürüz bilemiyoruz. 65 leveller için bir dipnotumuzu açalım. Bunu da çok soran olmuş. Hani 1 level 65 level arasında özellikle Arvard sunucusunda oynayanlar ilk başlangıçta itemlerin az olduğu dönemde veyahut da sonradan itemler geldiği zamanda da hani bir müddet 65 levele kadar en azından herkes cebelleş olduğu süreçte PK'nın tadını alanlar özellikle bunu istiyordu muhtemelen. 65 level için PvP alanı olacak mı? Bunu oyun yönetimi olacak diye söyledi dostlar. Etkinlik olarak veyahut da harita olarak tam net şu an onu bilemeyiz ama 65 leveller için bir map olacak dendi dostlar. Tabii ki de yeni sunucularda hemen açıldı haydi 65 leveller için denmeyecek tabii ki de. İlerleyen süreçte yani tarih verilmedi. Craft sistemi artı 40 gelecek demiştik. Farm Premium'da skill sıfırlamayı çok soran oldu. Soru cevapta onunla alakalı da bir değişiklik olmayacağı söylendi dostlar. Artık yani sadece X Premium ve direkt PK atacağınız var Premium'da olacak. Onun dışında diğer premiumlarda şimdilik en azından yok. Onu bilgisini verelim. Dorion'da ilk etapta en az, bu gerçekten çok ütopik bir rakam. Biz Arvard'da ilk başlayanlar biliyor kalabalığı, her yer kum gibiydi. Arvard'da 19 kamp mıydı 20 kamp mıydı ya tam hatırlamıyorum sayıyı ama öyle bir şeylerdi. 16 kamp mıydı? 16-20 arasıydı diye hatırlıyorum. 2 sene geçti üstünden şimdi kesin bir tarih şeyim olmadığı için, sayı rakam kaydım olmadığı için o tarih için tam net bir şey diyemeyeceğim ama o aralıktaydı diye hatırlıyorum kampı. Yeni gelecek sunucularda en az 35 kamp. Dorion'da 40 kampta olabilir diyerekten söylendi dostlar. Buradan da ne kadar oyuncu olacağını tahmin edin. Demek ki oyun yönetiminin beklentisi o derece yüksek ki kamp sayısı 35 ve 40 olacak deniyor. İlk günü ben de merak etmeye başladım işin açığı. Birbirimizi yiyeceğiz artık KS'leşmekten ama <laughs> tabii 40 kampta da artık yani birinden birini boş buluruz diye umut ediyorum. Bakacağız. Yeniler ile Arvard arası güncelleme farkı olmayacak. Arvard'a ilk gelecek diye söylendi dostlar güncellemeler. Artık hepsi için mi olur, bazı şeyler için mi olur bilemem ama güncellemeler aynı olacak dedi. Arvard'ı unutmayacağız diye üstüne basa basa oyun yönetimi söyledi bu arada. Bunun da bilgisini vereyim dostlar. Arvard ilk göz ağrımız deniyor. Yani bunun da özellikle üstüne bastılar. İttifak konusunda çok fazla soru soranlar olmuş arkadaşlar. İttifak yapılacak mı? İttifak yapanlar yüzünden farm atamayacağız ya da level kasamayacağız gibi düşünenler olmuş ki buna da cevap verildi. İttifak Yapamayacaklar. Kurallar neyse uygulanacak diye söylendi arkadaşlar. GM'ler oyun yönetimi tarafından, bilginiz olsun. Yani ittifak olayını düşünenler varsa da şimdiden ona göre düşünsün diyelim ki oyun yönetimi bu konuda sıkı tedbirlerini devam ettiriyor. Legendary ve Mythic itemler ilk gelirse Arvar'da gelecek dendi dostlar. Sonra yenilere farklı zaman aralığında ne zaman gelirse, zaten yenilere onların gelmesi şu an çok hani daha level cap olayları falan olacağı için düşünülemez zaten. Kareli semboller uzun zamandır gündemde. Kareli semboller de gelecek Battle Point için arkadaşlar yakın zamanda diye söyledi. Tarkan Bey söylemişti yanlış değilsem. Buy pazarı soranlar oldu. Buying pazar. O şu an için yok ama olmayacağı anlamına da gelmiyor dendi dostlar. Şu an için öyle bir çalışma yok ama olmayacağı anlamına da gelmiyor diye söylendi. Onun yanı sıra Auction House pazar sistemini belirteyim dostlar. Auction House pazar sistemi birçok oyuncunun kafasındaki soru işareti. Auction House'u ben de çok seviyordum ama aynı zamanda Auction House'dan nereden dert yanıyorduk dostlar? Maalesef ki Auction House'u çok güzel bir sistemi çok kötü amaçla kullanan kullanıcılar, oyuncular vardı. Nasıl kötü amaçla? Yani gidip de o üstüne çöküp de gırtlağını sıkmıyor. Ama yani şuydu, bunun çok fazla zaten yayınlarda denk geldiniz, videolarda denk geldiniz. Örnek domates topluyor 100 kişi. Pazarda 90 tane domates tanesi 10K'ya satılırken 10 kişi geliyor, tanesini 10K değil de 6K'ya çekiveriyordu. Bu sefer öbürü 5K'ya, öbürü 4K'ya. Yani KS'leşme oluyordu ve çok fazla fiyat tabana iniyordu. Bu ben domatesten örnek verdim. Siz bunu elit itemlere kadar hesap edin. Yani gidip oyunun ilk günü veya 5. günü neyse önemli değil. Çok elit bir item düşürdü. Başka biri daha düşürdü. AH'den takır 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 fiyatlarını düşüre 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 item 5 GB ise 3'e kadar indirebiliyorlardı. Hani kabataslak örneği böyle vereyim. Bununla alakalı da cevap verildi. AH sistemi herkes tarafından beğeniliyor. Bunu söyledi oyun yönetimi de. Yalnız AH sisteminin bir değişiği olacağı şeklinde bir planda söylendi. Bu alfada bizim gördüğümüz bir de offline merchant olayı vardı arkadaşlar. Pazarı kuruyorduk. Oyundan çıkıyorduk. Hatırlayanlar varsa ta 2 senelik mevzu bu. Alfada mı beta'da mı birinde biz test etmiştik, hatta videosunu da atmıştım. Pazarı kuruyorsun. Çekiliyorsun geriye. Senin klonun orada kalıyor. Sen oyundan çıkıyorsun. Klonun satıyordu. Belki öyle bir sistem gelecek. Bilmiyorum detayı. Ama yeni bir pazar sistemi daha göreceğiz muhtemelen. Bilgisayar başında beklemek istemeyenler için olacak muhtemelen bu. AH şu an satışa yine kapalı olarak gelecek anladığım kadarıyla. Fakat AH'den item arama, pazarın yerine gitme, bunlar yine aktif kalacak gibi görünüyor. Hani bunu da böyle dipnot söylemiş olalım. Death Valley haritası da yine arkadaşlar ileriki tarihte tamamen değişecek. Death Valley genişleyecek mi, küçülecek mi, bunları soranlar için söylediler. Death Valley tamamen değişecek ve ek olarak arkadaşlar PK kısmı özellikle eski sunucuda Hani bir oyuncu kaybı olur mu veya eski sunucu ölür gider mi yenilerden sonra falan gibi soranlar için özellikle onlara da bir cevap olur bu. Eski veya yeni sunucu birbirleriyle kapışma olacak arkadaşlar. Yani sunucular arası savaşlar olacağı söylendi arkadaşlar. Bu şekilde benim aldığım başlıklar, notlar bunlardı soru cevaptan. Uzun uzun yani 1,5 saat 2 saatlik halini kaydedip onu da atabilirdim ama ben toplayıp size aktardım. Direkt bu şekilde daha hızlı olur diye düşündüm. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Yeni videolar, yeni rehberler için de kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.